Haluk.
Ha.
Herkes gitti. Çıkar şu kafandakini. Ya hadi.
Burada çıkarmam.
Nerede çıkaracaksın? Ay onu yapmam, bunu yapmam, şimdi çıkarmam, sonra çıkarmam, burada çıkarmam.
Yatak odasında çıkarmam.
Ya. Tamam hadi gel gidelim. Aa! Yok artık. Ay sen saçını boyatmışsın.
Boya değil. Bir şampuan. Bunu bir kere kullandım, böyle oldu.
Nasıl yani, çıkmıyor mu?
Hayır.
Hii.
Bak gülersen fena olur ha.
Bilmiyorum ne yapayım, tutamıyorum ki.
Ya hata yani bereyi çıkaranda.
Tamam. Pardon, tamam. Ya bir şey söyleyeceğim. Aslında güzel de olmuş ha. Vallahi.
Hakikaten mi?
Böyle ilk tanıştığımız yıllar gibi olmuş.
Yok canım.
Ciddi söylüyorum. Tutamıyorum, ne yapayım. Ama beğendim yani.
Doğru söyle.
Ha, boşuna saklamışsın.
Ha?
Bakayım. Yok yok bir şey.
İyi diyorsun yani. Ha?
İyi.
O zaman bu siyah saçlarımı kutlayalım derim sen. Zaten kutlamaları seversin ha.
Ya, hello. <laughs>
Hı.
Ay çok özür dilerim.
Yani böyle güleceksen eğer...
Konsantrasyonumu kaybettim. Ne yapayım ya?
Ya kustun üstüme.
<laughs>
Ben giyiyorum böyle.
Ya giyme, tamam, tamam.
Oho!
Tamam giyme ya. Ama ne yapayım?
Günaydın.
Günaydın.
Bak gülüp durma.
Tamam. Niye çıkarmıyorsun şunu kafandan? Gördüm zaten ben.
Ha tabii çıkarayım da gönülle Tuna'ya rezil olayım değil mi?
Ay ne var sanki yabancılar yani.
Bunun yakınlıkla alakası yok. Yakınımızdakileri de tanıdık.
Ne var? Ne oldu? Ne varmış yakınında?
Doğru, 30 yıllık karım sabaha kadar kıkırdaya kıkırdaya güldü.
Ne yapayım ama yani ben seni hiç böyle görmemiştim. Böyle bir şey geldi.
Emine nerede?
Ey izin verdim ya. Dün Kadriye Hanım'la çok uğraşmışlar. Bugün de Hatice ile işleri varmış. Ha bak geldiler. Ay yok Allah aşkına çıkar şunu kafandan ya.
Hadi hadi aç. Hayır çıkarmıyorum. Çıkarmıyorum.
Lütfen.
Hayır.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Canım. Ha.
Günaydın.
Ay Haluk hala bereli misin?
Nasılsın, ne var ne?
Ay.
Ya hakikaten çıkart artık şunu ya. Yeter yani.
Gerek yok.
Abi çıkarsana bir görelim şunu Allah aşkına ya.
Ben gördüm.
Aa!
Ya ne oldu söylesene abicim. Ne varsa ya kafanın saçında bir şey var ya.
Hiç öyle abartılacak bir şey değil yani.
Bunlar hep senin yüzünden.
Ya niye benim yüzümden? Ben ne yaptım? Bana ne? Yıkamasaydın bilmediğin şeyle kafanı.
Saçına bir şey olmuş değil mi? Biliyordum zaten.
Ya ne oldu ya? Bir hakikaten merak ettim Haluk ya. Ya ben çıkart abicim şunu ya.
Yok bir şey.
Ay.
E buyurun buyurun.
Ne? Ne varsa yani.
Anlaşıldı. Bereyi çıkarana kadar susmayacaksınız.
E çıkar hadi.
Bir şartım var. Kimse telefonuna dokunmayacak.
Ne abicim güvenmiyor musun bize yani?
Hayır güvenmiyorum. Özellikle de sana güvenmiyorum.
Ha burada. Ha, buraya koydum işte tamam mı oldu mu?
Benim de burada bak burada. Tamam. Dokunmuyoruz. Hadi.
Haluk'cum sürekli bereyle dolaşamazsın. Çıkar şunu.
Kimse tek kelime etmesin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.